İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrenimini tamamladıktan sonra girdiği polis okulu sınavını kazanarak iki bin on yedi yılında Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nden mezun olup İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nde göreve başladı. iki bin on yedi iki bin yirmi dört yılları arasında İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapmış, iki bin yirmi dört yılı atama döneminde Ağrı İl Emniyet Müdürlüğü'ne atanmıştır. Merhum polis memuru Ömer Faruk Canbul, tek ve idaresindeki araç ile on dört sıfır altı iki bin yirmi dört Cuma günü saat sıfır yedi otuz sıralarında Samsun istikametinden Çarşamba istikametine giderken Irmaksırtı mevkiinde park halinde bulunan tır dorsesine çarpması sonucu vefat etmiştir. Merhum polis memuru Ömer Faruk Canbul'a Allah'tan rahmet, yakınlarına ve meslektaşlarımıza başsağlığı diliyoruz.
Muhterem Müslümanlar, aramızdan ayrılıp Dar-ı Beka'ya intikal eden ve kendisine karşı din kardeşleri olarak son görevimizi icra edeceğimiz Ömer Faruk kardeşimize çıkmış olduğu ahiret yolculuğunda Rabbimden rahmet diliyorum. Bu merhum Ömer Faruk kardeşimizi yaşadığı süre içerisinde nasıl tanırdınız? İyi bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Bir daha soruyorum, iyi bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim bu güzel şahitliğinizi kabul eylesin inşallah. Kendisine dünyevi ve uhrevi olarak üzerinizde hakları olabilir. Lütfen bu kardeşimizi haklarımızı helal edelim. Lütfen haklarımızı helal edelim. Lütfen haklarımızı helal edelim. Rabbim hakkımı helal ettim diye sizlerden ve cümle ümmeti Muhammed'den razı olsun inşallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, kabir ya cennet bahçesinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Allah'ım sen bu Ömer Faruk kulunu biraz sonra kabre koyacağız. Kabrini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme Allah'ım. Aziz şehitlerimizin, gazi olup rahmeti rahmanına kavuşan kahraman gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Hasıl olan sevaptan, hasreten ahiret yolculuğuna uğurladığımız bu merhum kulunun da ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Marş! Sol!